Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda elimde bir adet G M sekiz var. Gördüğünüz gibi ekran darmadağın. Bu telefonu bu şekilde aldım arkadaşlar. Bu sefer bit pazarı değil, Letgo'dan aldım cihazı. Cihazın ekranı darmadağın ama şarja taktım, ekrana ışık falan geliyor. Anakartı sağlam yani. Bu cihazın ekran değişimini yapacağım arkadaşlar. Cihazı da elli T L'ye aldım bu arada. Ekranımız da şu şekilde. Ekranda iki yüz on T L'ydi, iki yüz liraya aldım arkadaşlar. Dolar biraz düştüğü için telefonun ekran fiyatı da düşmüş. Yani eğer e, ekranımız takıldığı zaman düzgün çalışırsa telefonun bana maliyeti iki yüz elli T L olmuş olacak. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Diğer vidasını söktüm ben arkadaşlar burada. Bunun vidaları normal yıldız tornavidayla sökülmüyor. Farklı ince bir tornavidası var bunun. Aynı iPhone'lar gibi. Söküp vidalarımızı şöyle ayıralım. Kasamızı yandan ayırmadan önce sim tepsisini çıkarmamız lazım arkadaşlar. Bunu da çıkartalım. Bu telefonların ekran değişiminin güzel bir yanı arkadaşlar. Yani e, telefonun ekran değişimi değil de sanki ekranın üzerine telefon yerleştiriyormuşsunuz gibi oluyor. Biraz sonra göreceksiniz zaten. Yani kasalı ekran diye geçiyor bunlar arkadaşlar. Hazır o şekilde alınıyor ekranda. Şöyle dikkatli bir şekilde sökmeye başladık. Videonun bazı böyle kasa sökme yerlerini falan hızlandırıyorum arkadaşlar bilerek. Sıkıcı işlemler çünkü bunlar. Ama bu kolay sökülüyor. Burada dikkat etmemiz gereken yer şurası arkadaşlar. Parmak izinin filmini kopartmamamız lazım. Dikkatli olmalıyız. Vidasını söküp bunu yerinden çıkartacağız. üç tane vida var arkadaşlar. Şu metal şeyi yerinden çıkartıp parmak izimizin filmini de çıkarttık. Şimdi arkadaşlar arka kapağımızı böyle indiriyoruz.
Burada yapacağımız işlemler şu şekilde arkadaşlar. Yeni aldığımız ekran da burada. İkisini yan yana koyuyoruz. Şimdi bundaki malzemeleri alıp buraya yerleştireceğim. Tek yapacağım işlem bu. Şu filmlerimizi sökelim. Zaten bu General Mobile'in çoğu cihazında böyle arkadaşlar. G M beş Plus'ta da böyleydi. Discovery'de de böyle. Hepsinde böyle yapıyorlar. Aslında güzel. Yani tamirciler için iyi oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cihazın içi de bu arada daha önce açılmamış. İlk defa açılıyor. Yani temiz bir cihaz almışız. Letgo'da yüz yirmi T L yazmıştı. Pazarlık yaptım, elli liraya düşürdüm. Yani gayet iyi bir fiyat bu cihaz için. Şöyle anakartımızı yerinden alıyoruz. Buralarda hiç acele etmiyoruz arkadaşlar. Yani anakarta zarar vermeden sökmeye çalışıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi cihazı söktüm. Anakartımızı şöyle ayırayım. Şu sensörün zaten plastiği. Bunu da yerine takın, yoksa aramalarda ekranınız kararmaz. Ya da komple karanlık kalır. Şimdi arkadaşlar diğerlerini yerleştirmeden önce bir ekranımı test etmek istiyorum. Çünkü boşuna uğraşmaya değmez. Bundan rahatlıkla sökebiliriz şeyi, bataryayı. Çünkü zaten iç ekranımız kırık. Ama bataryayı delmemeye dikkat edin siz de. Şurada da şeyleri var da oradan çıkartmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cihaz açılıyor arkadaşlar. Ekranın kalitesi gayet güzel. Bakalım dokunmatiği de iyi çalışırsa herhangi bir sıkıntı olmayacak demektir. Eski kırık ekranımızdaki şarj soketinin olduğu bölümü takabiliriz. Şimdi biraz bekleyelim arkadaşlar, cihaz açılsın. Klasik dokunmatik testimizi yapacağız.
Bu cihazı e, yaptıktan sonra arkadaşlar ortalama sekiz yüz dokuz yüz T L eder. Çünkü ekranı kasalı olduğu için tertemiz oluyor. Ama cihazımızın şarjı yok şu an. Varmış. yüzde iki. Hemen denememiz lazım. Dokunmatikleri siz de bu şekilde test edebilirsiniz arkadaşlar. Uygulamayı tutup gezdirin. Eğer herhangi bir yerde siz bırakmadan düşüyorsa oranın dokunmatiği basmıyor demektir. Gördüğünüz gibi bunda herhangi bir sıkıntı yok. Gayet iyi oldu. Şimdi e, ekranımızı telefona ya da daha doğrusu anakartımızı ve parçaları ekranımıza monte edebiliriz. Cihazımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Kapattık. Ben bu tür videoları arkadaşlar ekran değişimi videosu olarak atmıyorum mesela yani. Bu videoyu şu şekilde de atabilirdim. G M sekiz ekran değişim videosu. Ama ben burada arkadaşlar vurgulamak istediğim konu e, telefonu kırık bir şekilde uygun bir fiyata aldım. Tamir ettim. Yani ucuza al tamir et serisi. Öyle düşünebilirsiniz. Bu cihaz şu an bana iki yüz elli T L'ye mal oldu. Ortalama sekiz yüz dokuz yüz T L'ye satılır arkadaşlar bu cihaz. dokuz yüz T L'ye sattığımı düşünürsek e, bana yaklaşık altı yüz elli T L kar kalıyor. Gayet iyi bir fiyat arkadaşlar yani. Kar marjı gayet iyi. Bu şekilde benim videolarımın konsepti. Şimdi bataryamızı sökelim. Tuşumuzu da söktük. Anakartımızı da söktük arkadaşlar. Şu şekilde sökelim anakartımızı da geri. Söktük. Eski ekranımızın üstündeki kulaklığımızı çıkartalım şimdi. Şu şekilde ince bir şeyle çıkartabiliriz.
Bu işlemleri yaparken fazla acele etmeyin arkadaşlar. Çünkü parçalara zarar verirsek sıkıntı yaşarız. Bir de gidip aynı parçayı aramakla uğraşmayalım. Hoparlörümüzü taktık. Ee, geri kalanlar zaten anakartın üzerinde. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şey yok burada. Şu var bir tek. Bunu da çıkartalım. Öndeki flash'ın şeyi herhalde bu. Bunu da yerine tam olarak takıp anakartımızı yerleştirebiliriz. Bu da tamam arkadaşlar. Şimdi üst kısmı yerleştirebiliriz. Eski ekranımızın üzerinden alt board'u sökeceğiz arkadaşlar. Alt board burası, üst board da bura, yani anakart. Şöyle söküyoruz. Şarj soketimizi alıp yerine takıyoruz. Bu alt board, yani alt board dediğimiz buydu arkadaşlar. Burada ayrıyetten mikrofon var. Şuradan şebeke antenimizi geri geçiriyoruz. Buraları hızlandıracağım arkadaşlar kurgu yaparken. Bu filmlerimiz böyle duruyor ama arkadaşlar batarya üstüne gelince düz bir şekilde oluyor zaten. Yani herhangi bir sıkıntı yaratmıyor.
Bu kısım tamam arkadaşlar. Şu bir vidası kaldı. Bu da tamam. Şimdi bu yan tuşları yerine takmadan önce bataryamızı takacağız. Bataryayı da takmadan önce şöyle bir düz bir zemine koyup biraz düzleyelim. Çünkü sökerken batarya yamuluyor. Bununla böyle düzleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bataryamız dümdüz oldu. Şimdi yerine takabiliriz. Telefon, e, işlemler bittiğinde çok iyi olacak arkadaşlar. Yani iki yüz elli liraya mal olmuş bir telefon dokuz yüz liraya satılabilecek bir duruma gelecek. Videonun sonlarına doğru zaten telefonu test edeceğim. Görürsünüz. Şöyle arkadaşlar çift taraflı bandımızdan şuraya biraz yapıştıracağız. Bu tarafı da yapıştırdım arkadaşlar bir tane. Tamam. Şimdi bataryamızı yerine takabiliriz. Şöyle biraz bastırıyoruz. Bataryamızı yapışsın. Gördüğünüz gibi dümdüz zaten arkadaşlar. Bataryayı düzledim. Bataryayı soketimize takalım. Aynen. Şu an telefonun ekranını takma işlemi neredeyse bitti sayılır arkadaşlar. Şu metal kapağımızı yerine yerleştireceğiz. Ama onun öncesinde şunu takmamız lazım. Onun için biz diğer yerlerin vidalarını bir tamamlayalım. Şurada bir vida vardı. Takalım.
Şurada vardı bir tane. Zaten bunu kapağı taktıktan sonra herhangi bir vida falan takma işlemimiz yok. Çünkü kasası aslında kapağı. Onun üzerine de vida takılmıyor. Bir de şuranın şeyi var ama onlar da bunu taktıktan sonra takacağız. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş toplamaya başlıyoruz telefonu. Parmak izimizin filmini takalım. Filmimizi taktık. Şuradaki yan tuş filmlerini de takıp şeyi kapatacağız telefonu. Power tuşumuzu taktık. Ses kısma ve açma tuşumuzu da takalım. Bu da tamamdır. Şimdi metal kapağımızı yerine takabiliriz. Şu şekilde. Kapağı takmamız önemli arkadaşlar. Çünkü kapak takmazsak eğer bu filmler yerinden çıkabilir. Çıkarsa da mesela ekran filmi çıktı diyelim. Ekranımız gider. Tuş filmi çıktı. Tuşlarımız basmaz. Onun için bu filmleri tamamen takıyoruz. Metal kapağı. O da tamam arkadaşlar. Telefonumuz şu an hazır. Kapağını takabiliriz. Şurada ufak bir kırık var ama onu tam takınca belli olmayacak. Şöyle ben takmadan biraz içine oturtayım bunu. Hatta olmadı bir tane silikon kılıf alırız bunu. Şu şekilde kasamıza oturttuk arkadaşlar. Gayet iyi bir şekilde oturdu. Sim tepsimizi de yerine takalım. Taktık. Şarj yerimizi deneyelim. Şarjımız da ediyor arkadaşlar. Dokunmatiğimizi zaten test etmiştik. Çalışıyor. Şöyle telefonumuzun özelliklerine bakalım isterseniz. otuz iki gigabayt kendi hafızası var. Gayet iyi. G M sekiz, Android'de sekiz arkadaşlar. Bu telefon dediğim gibi yaklaşık dokuz yüz T L civarında satılabilir.
RAM'ine de bakalım arkadaşlar. Hafızası otuz iki idi. üç gigabayt da RAM'i var. Yani otuz iki gigabayt hafıza, üç gigabayt RAM'li. Gayet güzel oldu cihazımız arkadaşlar. Güzel bir iş oldu. Ekran değişimimiz başarıyla sonuçlandı. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.